Herkese merhaba. Bugün hamileler için bir egzersiz çekmek istedim ama öncesinde size anlatmak istediğim bir şey var. Normalde reformer ve mat kullanımlarında hamileler için farklı bir durum olabiliyor. Karnınızın büyüme evresine göre değişen bir şey. Şu kadar ayda şu değil, bu kadar ayda bu falan gibi genel bir kural yok. Herkesin karın gelişimi ve bu süreci geçirme durumu biraz daha farklı. O yüzden burada önemli olan sizin kendi nabzınıza göre hareket ediyor olmanız gerekiyor. E, fakat önemli bir durum var ki e, ortalama beşinci aydan sonra e, sırt üstü yatmak hamileler için e, çok iyi bir durum değil. E, bu yüzden de normal yapacağınız mat egzersizlerinde kullanacağınız basit bir formül sunmak istiyorum. E, bu formül şöyle. E, şimdi böyle bir sert bir zemini olduğunda e, altına muhakkak ki böyle bir box'la destekliyorum. Bunu böyle yerleştirdikten sonra mati yatırıyorum ve hafif dikey bir pozisyonda hareket yapıyor olmak e, önemli. Fakat evde böyle bir formül bulamaz iseniz de e, şöyle bir şey düşündük. Tabii normalde bunun ayrıca bir yatağı var. E, fakat kısa ve pratik bir çözüm nasıl bulursunuzun üzerinde şu anda e, bir şey yapmak istiyorum, yardımcı olmak istiyorum. E, bunu indirdikten sonra maalesef ki olmazsa olmaz bir şey var ki bu da topumuz. Bu topumu e, normalde burası duvar olabilir. Duvar gibi bir yere yasladıktan sonra üzerine ağırlığı bırakacak şekilde sırt üstü hafif kaykılarak oturuyorsunuz. Ve e, eğer hamileliğiniz rahat ve karnınız daha büyümediyse daha dik pozisyonda kalabilirsiniz. Bu hiç sorun değil. Hamileliğin ilerleyen zamanlarında ise biraz daha kaykılıp bacakların arasını açık pozisyonda hareketleri yapıyor olmanız önemli. Ellerinizi başınıza koyun ve geriye doğru ağırlığınızı bırakıp iyice esneyin. Dirseklerim burada açık. Bacaklar için de çok önemli bir şey. Bunu dokuz ay boyunca muhakkak ki yapın. Aslında hamile olmamak, olmak ya da olmamak da çok değiştirmiyor. Kan akışınız için önemli. İki ayak parmak ucunu kendinize doğru çekin ve parmak ucunu uzatın. Ve çekin, parmak ucunu uzatın. Ver nefes çek, al nefes uzat. Ver nefes çek, al nefes uzat. Ver nefes çek, al nefes uzat. Son, çek ve bekle on sayı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve uzat, tut. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve flex'te bekle. Bir ayak parmak ucumu uzatıyorum, öbürünü iyice kendime doğru çekiyorum ve değiştir. Al nefes ve ver, değiştir. Değiştir, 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 değiştir. Son ve ikisini de çek kendine ve bırak rahat. Dirseklerimi hala geriye doğru esnetmeye devam ediyorum. Buradan bacaklarımın arasını kapatıyorum. Eller yavaştan geliyor. Kalçaya doğru. Bacaklar daire yapacak. Buradan parmak ucunu uzat ve paralel. Ayak flex ve daire paralel. Burada önemli olan şey ellerinizin kasıklarınızda olması ve ayak bileklerinizin değil, bütün kalçadan itibaren bu daireyi yapıyor olmanız önemli. Tam buralarınızın hareket ettiğini görün. Al nefes ve ver daire. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. Son ve tersi. Bacaklardaki kan akışının hızlanması önemli. Biliyorsunuz ki en çok şişen yer hamilelikte e, ayaklar, bacaklar ve acayip fazla rahatsızlık veriyor. O yüzden bu durum için bu egzersizleri ne kadar uzun tutarsanız o kadar iyi olacaktır. Ayaklarımı turn out yapıyorum. İki dizi beraber ayakların dışına sürükleyerek çek. Ayakları flex yap ve it ileriye doğru. Sanki bir ağırlığa bastırıyormuşsunuz gibi düşünün. Ayaklar turn out, iyice çek kendine doğru. Paralel yap ve uzat. Ver nefes ve çek. Al nefes ve uzat. Topukları iyice bastırın. Ayaklar flex olsun. Çekerken bacakların içini paralel yapıp ve bacakların arkasını tam hissediyor olmanız gerekiyor. Turn out'ta çek, paralel yap ve it. Şimdi tersini yapacağız. Buradan topukları bastırarak çek, turn out yap ve buradan it, iç bacaklarla ve arka bacakları iyice topukları bastırarak çek, hisset, turn out yap ve buradan it. Paralel, çek, turn out, it. Son bir tane paralel, çek ve turn out, it, bekle. Ve bu dönemde e, ne olursa olsun tabii ki kilo alıyoruz. E, bu çok önemli bir durum değil. E, hamileliğin getirdiği bir süreç. Bunu stres yapmak yerine e, burada aslında stres yapılacak şey bu kiloya eklemlerimiz, belimiz, dizimiz nasıl dayanacak? Ve sonrasında çocuk doğduktan sonra da çocuğu hep kucakta taşıyacağımız için sırt ağrılarımıza nasıl başa çıkabileceğiz ve işte dizlerimizi nasıl koruyabileceğimiz önemli olan. Bunun için de önemli egzersizler var. Nefes verirken tek bacağımı kaldırıyorum yukarıya doğru. Tut, tut, tut ve indir. Kaldır, tut, tut, tut ve indir.
Kaldır. Tut, tut, tut ve indir. Ver nefes. Kaldır. Tut, tut, tut ve indir. Son bir tane. Kaldır. Tut, tut, tut ve indir. Öbür bacak. Kaldır. Tut, tut, tut ve indir. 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 Son bir tane. Kaldır. Tut, tut, tut ve indir. Ayaklarımı sallıyorum yavaşça. Ve şimdi burada bacak dairelerine başlayacağız. Hazır mısınız? Ayak flex'te ve point'te iki tane yapacağız. İkisi de önemli. Ee, geriye doğru kaykılmaya devam ediyorum. Bacaklarımın arasını çok kapatmıyorum. Rahat bir pozisyonda olmam gerekiyor. Ayak parmak ucum önce uzun. Tek bacağımı kaldırıyorum. Burada daireler on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve indiriyorum aşağıya öbür bacak. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve indiriyorum aşağıya. E, ikisini point'te tersini yapabilirim ama size göstermek için flex'te yapacağım tersine. Buradan tersten on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve öbür bacak. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, diğer bacağın hareket etmemesini sağlıyorum. beş, dört, üç, iki ve indiriyorum yere. Dizleri bük çek kendine doğru, dizleri bastır yana. İyice uza yukarıya doğru, topa bütün ağırlığını ver. Ufak bir nefes. Burundan al uzun nefes. Ağızdan ver. Karnınızın şiştiğinden emin olun. Burundan al. Ağızdan ver. Burundan al. Ağızdan ver. Göğüs şişmeyecek. En önemlisi lütfen karnınızı şişirin. Burundan al. Ağızdan ver. Burundan al. Ağızdan ver. Şimdi burundan alıyorum tekrar. Burundan veriyorum. Burundan al nefes. Burundan ver. İyice karnı çek içeriye doğru. Burundan al.
Ve ver burundan. Şimdi fasılı, yani kesik kesik nefesler vereceğiz. Burundan al. Karnı iyice şişirdim, tutuyorum nefesimi ve ver. Nefesi verirken karnı içeriye, içeriye, içeriye doğru iyice baskı uyguluyorum. Buradan burundan al. Ağızdan ver. Burundan al. Ağızdan ver. Burundan al. Ağızdan ver. Normal nefesinize geri dönün. Vücudun her yerinin nefes aldığını hissedin. Özellikle sırtınızın. Yavaştan düzeliyorum. Bacakları bugün çalıştırdıktan sonra tabii ki omuzları hiç unutmuyoruz. Nefes al, önden arkaya doğru çek. Geriye kocaman bir daire yap ve bırak rahat. Kocaman bir nefes al. Ve ver nefes. Al nefes çek. Ver nefes, rahat bırak. Al nefes çek. Ver nefes, rahat bırak. Son al nefes çek. Ver nefes ve rahat bırak, bekle. Nefes al, çek omuzları kulağına doğru. Tut, tut, tut. Sesli nefes verirken at omuzları aşağıya. Tekrar al nefes, tut. Ve at. Nefes al, çek. Ver nefes, at. Nefesi sesli verin. Al nefes, çek. Ve bekle. Burada hafif geriye doğru ağırlığımı alıyorum. Bir dizimi bükülü koyuyorum. Diğer bacağımı yana doğru açıyorum. Ayak parmak ucumu çekiyorum kendime doğru. Uzun bir nefes alıyorum. Nefes verirken yana doğru esne ve bekle. Esnemek önemli. Özellikle belinizin arkasındaki kaslar, yani karın hafif öne doğru gitmeye başladığında belin arkasındaki kaslar kısalmaya başlar. O yüzden o da bazen bel ağrılarına sebep olabilir. Mümkün olduğu kadar streç çok önemli. Bu ayağımı çekiyorum öne, diğerini uzatıyorum yana doğru. Uzun bir nefes al, ver nefes, yana doğru esne ve bekle. Burundan uzun nefesler alıp burundan uzun nefesler verin.
Ayak tabanlarımı birleştiriyorum. Öne doğru bırakıyorum ağırlığımı. Çok fazla değil, minicik gitseniz bile yeterli. İç bacaklarınızın esnediğini hissedin. İç bacak esnekliği de bu dönemde önemli. Fazla gevşeme değil fakat hafif bir esneyebilirlik kabiliyetinin gelmesi doğumda çok işinize yarayacaktır. Bugünlük egzersizler bu kadar. Tabii ki devam edeceğim. Sadece bölüm bölüm size yollayacağım. Bu hareketleri mümkün olduğu kadar çok tekrarlı yapabilirsiniz. Hepsi size çok iyi gelecek. Uzun nefesler alıp uzun nefesler vermeyi unutmayın. Bildirim zilini açar iseniz size hamilelikle ilgili egzersizler yüklediğimde bildirim muhakkak ki gelecektir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.